Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Burada değil la, şurada. Aha da. Pırt. Benim hesap. Ne oynasak arkadaşlar? Yorum olan var mı? Murder Mystery. Rainbow Friends oynamayalım. Benim içimde bir tavuk yatıyor. Kızla böyle dövülmeye karşı cesurumdur ama jumpscare yemekten korkarım. İki kat boss tokens, ne bileyim, editörler, ha tamam olur la, YouTuber life. Evet. YouTube life. Become famous. Bakalım, ben yeni başlayan bir YouTuber olacağım. Woohoo! Hey sen, sana diyorum. Like atıp abone oluyor musun? Olmuyorsan hareket çekerim. Sen ol lan ol. Tamam, oldun mu? Tamam. Tamam. Olmadıysa gözüm üstünde. Neyse, hadi başlayalım. Yükleniyorlar. <laughs> Lan lan parmağım. He? Aha da. Bakalım neredeymişim. 0 abone. <laughs> Bakalım. Bir gün bir. Gün bir. Lan. 1000 abone mi? Ol. 1000 abone oldu la. <laughs> Kapat la. Hayır istemem la kardeş, oyunu biliyor. Hop. Tamamdır, sandık açabilmen için sana 100 elmas veriyorum. İyi eğlenceler de. Tamamdır. Abi 100 elmas nerede? İyi de sandık aç. Ne? Bana 100'e... Ha, tamam, 150 elmas verdi. Ha, şu. W. Lan dur. Bir yandan çekip bir yandan oynamak çok zor abi. Şu E'ye basalım. Tamam la, şuradan satın al. O Wi-Fi router harika, Wi-Fi. Ama dandik Wi-Fi. Neyse la.
Otur la, yakınlaşıyorum. Koltuğum işte tekerlekli. Şurada mouse vardı. Ben niye şeyli mouse'tan oynuyorum ki? Dur la açalım. Bakın bakın mavi. Sırt. Neyse lan ben karakteri götüreyim. Siz en dandik YouTuber evi. Dur la. Dur. Abi dur. Ben şunu halledeceğim bir. Bekleyin siz. Tamamdır. Hallettim. Ne yapalım? Grafikler çok kalitesiz. Ben grafik demişim. Efektlerimiz çok kalitesiz. Ondan kendim ağzımla efekt yapıyorum. Yani o kadar yani vahim bir YouTuber'ım. Heh, şuradan E'ye basalım. The Murder. The Murder 2. Tamam. Murder Mystery işte. Canlı yayın mı? Kayıt kayıtla. Bence şununla yapalım. Lan bu ne? Ya başım. Bu ne lan? Güzel. Lan başım döndü abi. Kesme kayıt. Lan dur Allah. Allah. Çok kötü. Abi. Ne? Çok kötü ya. Bilgisayar çok kötü. Çok çok şey bir anda görüyor. Abi ne kadarcık? 550 liramız var la. Para az be. Kaç abone dur la. Oha, 1000 abone geldi la. Hatta daha fazla abone. Tabla. Oo, he, normalde az abone gelecekmiş. Daha çok geldi. Ne? Nova monitör mü? Yeni monitöre ihtiyacım var zaten. Ah, dur la. Benim monitörüm iyi yani. Kendi Casper bilgisayarım için söylüyorum. Record. Hop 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 hop. Haha, muhteşem. Hehe, biliyordum la. Allah. Anne. Oha.
Bayağı iyiydi. En son iki tanesi. 99 yaptı. <laughs> Anlaşıldı. En son basacağız. Bilgisayar dandik ondan. En azından bugünkü hedefle bir 10.000 abone olalım. Yarın 100.000 oluruk. Bu ne la? La 57, %57 açlığım, %58 mutluluk, %54 de pardon %58 enerji, %57 açlık, %54 mutluluğum var. O 410 abone. Fena değil. 5000 abone oluruk. Bakın dandik suluk. Yenisini alacağım, merak etme. Hop hop. <laughs> Bastım. Ne yazmışlar? Deletti kötü saçma şeyleri. Sen en kötü YouTuber'sın. Nah da en kötü. Sensin lan en kötü YouTuber. Bu çok iyiydi, adamsın. Bu çok kötüydü. Sensin lan kötü. Dur lan. Nerede lan mouse nerede? Burada. Ha, sildim. Beni sinir eden yorumları. Tamam, rekordlayacağım. Lan! Lan! Oyun kasma. Kusursuz, sağ olasın. Au. Fena değil. Neyse. Ne? Çok kötü. Neyse ya. The Murder 2. Kayıtlarım kötü olsun. Siz beni seviyorsanız benim şu kadar 2000 abone olmamı sağlayın. Allah, okuldaki arkadaşlarım, eğer bu videoyu izliyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız size bir gofret benden. Diyeyim. Artısı yok vallahi. Zaten bir abone bir gofret fiyatındalar. Ya da bu dönem ne versem la, çekirdek mi versem? Ne versem ki la size? Spoiler arkadaşlar, çaktırmayın. Kalemliğime çekirdek saklıyorum la. <laughs> Lan bu ne? Heh. Şimdi bir tane daha video çekelim. Girelim. Şu en alttaki yorumu silelim. Kerizin yorumunu rekordlayacağım. L S D C L G A J S A. Muhteşem. Muhteşem demek istedim. Ha, oh, fena değil. Dola. Neyse, kötü. İşte. Çok pek kötü sayılmaz aslında. %78 editleme video çekiliyor. %91 fena değil. Çok en azından iyi. Ben abi şeye gidiyorum ya. Bayağı ben şeye gidiyorum. Tek elle oyun oynamak kolay mı sanıyorsunuz arkadaşlar? Tabii ki hiç kolay değil. Şu an benim telefonu tutmaktan kolum ağrıyor. Yemin ederim kolum ağrıyor. PCs, monitors. Tamam. 3500 mü? Bende ne kadar var? Bakalım. Yetmiyorlar. Bakalım monitör ne kadar? Lan 750 mi? Çok ucuzmuş. 750 lira. Starter. Yok, Nova monitör. Aldım lan Nova monitörü. Dur la, dur dur. Abi nerede la? Heh, 1000 dolarla 0 dolar ne? Tamamdır. Nova PC. Tamamdır. Alışverişimizi yaptık. Şu an 3253 aboneyiz. Harika. Arkadaşlar, ben kendime bir tane kameraman bulabilirsem yarın veya başka bir gün FNF videosu geliyor ha. FNF dedim, Five Nights at Freddy's değil. Friday Night Funkin' geliyor. Okey. Siz tetikte olun. Benim karaktere ad bulamadım la. Exo Alperen bir de karakterine ad buldu. Rıfkı. Benimkinin adı da Ahmet olsun o zaman. Aç. Neyse.
Dur la. Y, I, G, F, D, K, A, D, J. Neyse la. Bitmiş. <laughs> Şimdi keseceğim. Montaj. Harika montaj. Oh. Oy, kötü montaj. Oh, süper montaj. Abi montaja bak, %92. Mükemmel montaj. Ha doğru. La ben şeyi unuttum. İnşa. Kategori, buzdolapları, eğlence, gear, koltuklar, raflar, yataklar. <sighs> Gear ne? Oha çok pahalı lan. Bir şuna bile param yetmiyor. Kategori. Oo. Para kazandım 300 lira. Raflar, koltuklar. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Ben kaçar.